Arkadaşlar merhaba, yine Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Cadılar Bayramı etkinliği az kaldı. Şöyle göstereyim hemen. Cadılar Bayramı etkinliği az kaldı demişim. Başladı. Şu an ben Veba Doktor Crow normal zor uzman usta çılgın imkansızlığı yendim arkadaşlar. İmkansızı çok zordu gerçekten. Sırada diyecektim az daha. Sırada Hayalet Dalgıç Rico var. Arkadaşlar şimdi bunu da imkansıza kadar yenmeye çalışacağım. Şu normal zor uzman usta ve çılgın imkansızı siz de yendiyseniz Veba Doktor Crow'da yorumlara yazın. Bir de siz şey demiştiniz. Ben demiştim ya şu ritim sihirbaz Poco daha iyi diye. Siz de çizici Poco daha iyi demişsiniz. O yüzden ben çizici Poco'yu seçtim arkadaşlar. Şimdi hemen Hayalet Dalgıç Rico'ya oynamaya başlayalım. Colt'la girdim çünkü bence Colt çok mantıklı. Hipercharge falan var bende. Çok hasar veriyor. Yani takım da fena değil. Bence gayet de iyi. Colt'la Spike. Yani iki tane Colt var, bir tane de Spike var. Arkadaşlar çok fazla can gidiyor. Gördüğünüz gibi şurada can miktarı yazıyor. Şöyle tekrar tarayalım. Arkadaşlar hipercharge geldi. Acaba bu büyüklere değersek ne olur? Arkadaşlar vurdum. Arkadaşlar tekrar hipercharge diyecektim, bitmiş. Şu büyüklere değdim, 800 hasar veriyor. Şu küçükler kaç hasar veriyor acaba? Arkadaşlar <laughs> büyüklere değeyim derken öldüm. Sizin için değdim arkadaşlar. <laughs> Yoksa ölmezdim. Neyse devam edelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Melisa ve Elzan bana kışkırtma yapmıştı. Aslında Elzan değil Melisa yapmıştı. Ben de ona yapacağım. Elzan'a da Melisa ile kışkırtma yapacağız. O videoyu da sabırla bekleyin. Ve Mavi Labu'nun gözüne de yani kamera var mı diye. Bir gün bakacağız yani. Çünkü hemen bakamıyoruz. O biraz tatilde. Tatilde kaç gün sürecek bilmiyorum. Arkadaşlar tamamlandı. Normali yendik. Şimdi devam edelim. 8 şekerimiz de geldi burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada 8 şekeri aldık. Şimdi oynamaya devam. Arkadaşlar yenilene kadar oynayacağım. Video çok uzun sürmesini istemiyorum çünkü.
Arkadaşlar. Diğerinde oynamaya başlıyoruz. Bunun adı zor muydu? Neydi? Aa, burada öfkelenme süresi var. Veba Doktor Crow'da tek şey vardı arkadaşlar. Deliye dönme. Arkadaşlar kaldım. Arkadaşlar bu çok güçlüymüş. Aralarda kalmak çok stres verici. Yani Veba Doktor Crow daha güçlüydü. Bu mu? Hiç şey yapamıyorum yani, hesaplayamıyorum. Çünkü Veba Doktor Crow da 3 haliyle saldırıyor. Yani 3 tane farklı hali var. Arkadaşlar hiper şarjımı bastım. Birazdan sessiz kaldım. Artık niye sessiz kaldım bilmiyorum. Bu arada herkes öldü mü? Yok, ölmemiş. Zaten burada yazıyordu. İki takım arkadaşım öldü, takım arkadaşım öldü falan filan diye. Arkadaşlar ölmek üzere. Buraya ne yapıyor? Ha, şuraları yağdıracakmış. Arkadaşlar taradım tekrar. Hiper şarj zamanı. Arkadaşlar sanırım bunu da yendik gibi. İmkansız da yenemeyiz artık. Düşünemiyorum. Arkadaşlar çok az canım kalalı yendim. Neyse devam. 8 şekerimiz tekrar geldi. Burada bir tane süper ender kutu geldi. Arkadaşlar ben dünya şöhretine ulaştım. Diğer videoda demiştim zaten. Mina'yı da açtım. Şöyle göstereyim hemen. Arkadaşlar Mina nerede? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mina burada. Ve burada kaç tane kostüm? 3 tane kostümüm var. Bir de Mina'nın kendisi var. Bence burada rakipsiz Mina en iyisi. Çünkü ben burada Fener kostümü var. Yani lacivert, bu lacivert değil, mavi sarı. Fener'de lacivert, sarı lacivert, lacivert sarı diyor. İşte o yüzden ben bu kostümü tercih etmedim. Ben Galatasaraylıyım çünkü yatağımda da anlayabilirsiniz. Şöyle hemen devam edelim arkadaşlar. Tekrar bir tane oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Yanıma Frank ve Colt gelmiş. Ama Frank bence çok iyi tercih değil.
Benim gibi Colt almış diğeri de. Bir de hiper şarjı da var. Çok iyi. Şöyle tekrar vuralım. Arkadaşlar hiç yenilmeyeceğiz mi bilmiyorum. Çok uzun video olmasını istemiyorum demiştim çünkü hatırlarsınız. Şöyle tekrar vuralım. Arkadaşlar oradan tekrar şeyleri yağdıracak gibi. Şöyle kaçalım mermilerden. Değme. Son anda sıyrıldık. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yenilmemize çok az kaldı. Yenilmemize demişim, yenmemize. Her şeyi yanlış söyledim. Arkadaşlar son anda değdi ya. Kaçıyorum sanmıştım. Arkadaşlar bu arada şimdi bütün Cadılar Bayram kostümü olan varsa yoruma bütün Cadılar Bayram kostümü var yazsın. Bir tane olan da bir tane var yazsın. Yani kaç tane varsa yazın. Benim şu an sıfır yani çünkü etkinlik yeni başladı. Ve hep şeyleri yükselttiğim için ben. Arkadaşlar takım yenmiş. Bu ses ne ya? Çok garip ses çıkarttı. Kaça gelmişiz bu arada? Ustaya gelmişiz. İmkansıza kadar geleceğiz gibi ama bana burada öleceğiz ya da imkansızda öleceğiz gibi bir his geldi. Çünkü bu da zor usta. Ustada Veba Doktor Crow da biraz zor yenmiştim. İmkansız da artık nasıl yendim bilmiyorum. Şöyle tekrar ultimizi bastık. Arkadaşlar mermiler çok fazla. Yani bence Veba Doktor Crow'dan daha güçlü. Çünkü Veba Doktor Crow'un ustası bu kadar zor değildi. Bu arada tek mi kaldı? Arkadaşlar Edgar ölürse kaybedeceğiz. Ölürsem sevinirim, hem üzülürüm ustada kaldım diye. Çünkü videonun uzun olmasını da istemiyorum. Şöyle devam, hiper şarj. Arkadaşlar şu mermiler çok fazla. O sıkıntı işte. Yoksa bir zararı yok. Yani çok da güçlü de diyemeyeceğimiz bir şey zaten. Arkadaşlar dev. Öyle bir büyüklükte ki. Arkadaşlar, arkadaşlar küçük mermiler. Yani öldüremez zaten şu küçük mermi. Daha abartmayalım. Burada bir sürü büyük mermi var. Şöyle vurmaya devam arkadaşlar. Kalkan bastı.
Şöyle vuruyorum da. Arkadaşlar o kadar mermi nasıl atabiliyor? Yani bu bossları oynayan biri var mı bilmiyorum. Ama oynayan biri varsa kesin sınırsız mermi hakkı vardır. Ama bence kimse oynamıyordur ya. Sence yoruma yazın bunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şunlardan bile büyük bir tane dev top var. Acaba bu kaç hasar veriyor? Bildiğiniz gibi şunlar 800 hasar veriyordu. Görmüştünüz zaten. Arkadaşlar öldürmeye devam ediyoruz. Yani yenmeye. Bunda da yenilmedik arkadaşlar. Sırada çılgın var. Aslında yenilebiliriz de. Yok ya. İmkansız yenilmemiz şimdi. Bu sahneden sonra. Bir de çıldırma süresi varmış da. Acaba ne kadar var? Nereye gelmişiz hemen bakayım. Hadi 92'de kalma. Abi Star hediyesi geldi. Bakalım. Arkadaşlar çılgındayız. Evet. Çılgında da bence yenileceğiz. Çünkü çılgında o kadar fazla mermi atacak ki. Bence çünkü ustada bu kadar fazla atıyorsa. Can da artık bu sayıyı <laughs> bilmiyorum ben arkadaşlar. İkinci sınıfım. Şöyle vurmaya devam. Arkadaşlar birden canım azalmaya başladı. Çılgın neymiş böyle? Bu arada yanımızda bir tane daha Rico var. Burada tekrar büyükler var. Bunlar 800 hasar vermişti. Şöyle vuralım tekrar. Acaba şu küçükler kaç hasar veriyor? Bunlar da 800. Belki ben yanlış görmüşümdür. Ha, şu büyüye değmek istiyorum kaç hasar verecek diye. Arkadaşlar ben şu büyüye değmek istiyorum çünkü gerçekten merak ediyorum kaç hasar verecek. Siz biliyorsanız yorumları yazın, tabi ben değemezsem. Çok değmeye de çalışmayacağım çünkü bunu yenmeye çalışıyorum. Yani bu hayalet dalgıççı kobosunu. Böyle vurmaya devam edelim. Arkadaşlar hiper şarj varmış. Neyse ultiyi bastım arkada. Artık. O büyüye değdim mi internet kesildi, bir şeyler oldu ama hiçbir şey. Aa, o büyünün hasarını gördüm arkadaşlar. Yorum yazmanıza gerek yok. 1800 hasar. Arkadaşlar video bu kadardı, öldük çünkü. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.